Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. 52 kişiliğe gireceğiz. Livik haritası küçük olan var diye oraya gireceğiz. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Baran nereye götürüyorsun bizi Baran? Heh, aferin de. Ya herkes atladı. Niye evlerin yanına bir daha koşturtturuyorsun bizi? Şu camı şuradan. Çabuk çabuk çabuk. Çok kalabalık arkadaşlar burası. Burası çok kalabalık. 6x buldum ya. Aha. Allah'ım yarabbim. Aa, adamı gördüm. Burada adam var. Of, canıma bak. Canıma bak. Lan yukarıda bir tane daha var. Oha. Nerede? Bu evde. Şu an buraya geliyorum. Dur, şu 4 numaranın yanına gidelim. Bu mu evde bize bulaşan? De bu değil ya. Başka biriydi sanki. Lan. Yanımızdaymış lan. Ya şu botlara yemin ederim hayran oluyorum, böyle sinsi sinsi yaklaşıyorlar ya. Hayranlığımı koruyorum ya. Sinsi sinsi yaklaşıyorlar. Bu arada 6x çok güzel oldu.
Artık bir bayıl değil mi? Şunu tut. Vallahi tuttu. Hayır hayır hayır. Kaçıyor. Bunu kaçmaması lazımdı ya. Kaçtı ya. Dur dur seni alayım dur. Unuttum seni dur. Kaçtı, bir tanesi kaçtı. Aman ne güzel oynadım be. Hepsini çatır çutur. O adam gitmedi, yine gelecek buraya. Geleceği varsa göreceği de var. Diyeceğim de. Bana bırak M4'ü ya. O kadar ben vurdum değil mi? Bırak şu M4'ü. Ulan adam. Seni bulmazsam. Ona ne olur? Yardım yardım yardım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelin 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 beni alın. Ulan gitmemiş bak, görüyor musun? 4 numara 4 numara. Gel gel. Sağ ol. Canımı basayım geliyorum. Hepsinin içinden geçeceğim. Baydınız mı o adamı? Neredeler? Burada mı var? Öldü müler ki? Gördüm gördüm nasıl sıkıyor. Ya nereden sıkıyorsunuz? Gel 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 gel. Beni alın beni beni beni. Buradan kaçmamız lazım.
Kitim de yok ki. Ağzına tüküreyim. Kitim de yok. Hadi çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Buradan kurtulmamız lazım. Hala sıkıyorlar ya. İleride büyük kavga var. Geliyorum geliyorum, az bekleyin. Kaç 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 kaç. Kaçıyorum kaçıyorum. Nereden sıkıyorlar? Nerede bunlar ya? Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Yoksa çok olacak. Geldim arkadaşlar, az önceki adamı biraz vurdum. Şu taşın arkasında. Bu evet. Şu taşın arkasında. Bombam yok ki. Olsa güzel olacaktı. Yok, bir de çok sekti. Vurdum biraz da çok sekti. Baydılar. Başka kankası var mı? Yoktur ya. Yemin ederim 2 saattir bundan uğraşıyoruz. Arkadaşlar. Başka da mı var? Yeter artık ya, bitmedi mi burası? Gördüm. Aa, avradım. Beni alsanıza, beni alın. Geliyor geliyor, biri geliyor. Kitim de yok. Bizim buradan kaçmamız lazım diyeceğim de bok yedik. Neyse arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Yine üçüncü olduk, yine üçüncü olduk. Ama artı 20 aldık, güzel. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.